Oğlum Taner bu. İlla ki bir yolunu bulur. Bizim bir an evvel bulmamız lazım bunu.
Dünya ahiret unutamayacaklar.
Üzgün gördüm seni Ciritçi Abdullah.
Üzüntüm kıymetini bilmediklerimize, şükrünü eda edemediklerimize.
Taş yok mu lan taş?
Yeni bölümde Taner'in kurtulması kasabada kısa süreli bir rahatlatma yaratsa da Cemile'nin hastalığının ilerlemesiyle bu huzuru yerini endişeye bırakacak. Veysel eşini yaşatmak için elinden gelen her şeyi yaparken çaresizlikle mücadele edecek. Ancak kasabaya gelen Karınca Baba onlara yeniden ümit olacak. Cemile'nin hastalığının ardında Süleyman Kaya'nın çocuklarıyla bağlantılı bir sır olduğu ortaya çıkabilir ve bu durum Veysel'i derinden sarsacak. Çetin cephesinde ise yeni bir dönem başlıyor. Babasıyla yüzleşmesinin ardından değişim sürecine giren Çetin, Esra'nın desteğiyle içindeki iyi tarafı keşfedecek. İkili arasındaki bağ güçlenirken Çetin kasabada sevilen biri haline gelmiş olacak. Bu süreçte Çetin'in pişmanlıkları ve Esra'nın sabrı dizinin duygusal yönünü öne çıkaracak. Süleyman Kaya'nın diziden ayrılmasıyla birçok olay kapanacak ancak bu veda kolay olmayacak. Onun ardından kasabaya gelen Karınca Baba, Taner ve Veysel'e rehberlik edecek. Dizinin yeni bölümlerinde hem vedalar hem de yeni başlangıçlar izlenecek. Karınca Baba'nın gelişiyle birlikte Gönül Dağı ilk sezonlardaki duygusal atmosferine yeniden kavuşacak. Analizimiz bu kadardı. Bir sonraki analiz videomuzda buluşuncaya kadar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Şimdilik hoşça kalın.